Hazreti Pir şöyle anlatıyor. Niye düzelmiyoruz? Niye düzelemiyoruz? Niye bize bunlar fayda etmiyor diye baktığımızda bir tespit yapıyor. Senin peygamberin ve Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanamamak gibi bir sıkıntın var. Bu sıkıntın meseleyi anlamamak, orada anlatılan cümleleri anlamamakla alakalı değil diyecek. Şunu diyecek, sen peygamberine iman ve onu tanıma noktasında bilgi eksikliğin var. Onu kendin gibi bir adam zannettiğin için, onun mazhar olduğu füyüzatı fark edemediğin için sana bu görgüyle bir şey söyledi, tamam ben sana döneceğim. Çocuğumu evlendireyim, 10 sene sonra sana geleceğim gibi bir moda bağlandığın için ıslah olma mümkün olmuyor diyor. Kızacaksınız bana ama söyleyeceğim. Çünkü doğru konuşalım. Ben size üstünlük taslamıyorum. Ne zaman başlayacaksın namazı? Emekliye ayrılıyorum 2026'da. O sene hacca da gireceğiz. Ve o zaman işte yani adamın elinde ilahi bir ferman inmiş. Bu kulum 2060'a kadar yaşayacak. Tamam. İstediği zaman bana müracaat edebilir. Problem değil, ben onu beklerim. Ben Allah'ım çünkü işim ne bekleyeceğim. Ama onun geçindirmesi gereken bir yuvası var. Tamam. En önemli işi de o. En son bana gelse de olur. Gördüğün için Kur'an ayetlerini okuyorsun. Bunu da mı demiştim? Bunu yapmasak da olur. Aa, bu Beni İsrail. Bu Davut Aleyhisselam anlatıyor. Bu Hristiyanlar. Bu namazı da zaten bitti. O kadar. <laughs> Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Doğru anlasam bu da yeter sana. Bir ayet yeter. Bir ayet de yeter. Ama diyor ki problem o değil. Sen bunu sana söyleyen zatın mahiyetini anlayamadığın için söz tutmuyorsun diyor.